Üçüncü rica Bir zaman gençlik gecesinin uykusundan ihtiyarlık sabahıyla uyandığım vakit kendime baktım. Vücudum kabir tarafına bir inişten koşar gibi gidiyor. Niyazi Mısri'nin günde bir taşı binayı ömrümün düştü yere. Can yatar gafil, binası oldu viran bir haber. Dediği gibi, ruhumun hanesi olan cismimin de her gün bir taşı düşmekle yıpranıyor ve dünya ile beni kuvvetli bağlayan ümitlerim, emellerim kopmaya başladılar. Hadsiz dostlarımdan ve sevdiklerimden müfarekat zamanının yakınlaştığını hissettim. O manevi ve çok derin ve devasız görünen yaranın merhemini aradım, bulamadım. Yine Niyazi Mısri gibi dedim ki, dil bekası, hak fenası istedi mülkü tenim. Bir devasız derde düştüm, ah ki lokman bir haber. Haşiye yani benim kalbim bütün kuvvetiyle beka istediği halde hikmeti ilahiye cesedimin harabiyetini iktiza ediyor. Hekimi Lokman da çaresini bulamadığı dermansız bir derde düştüm. O vakit birden merhameti ilahinin lisanı, misali, timsali, dellalı, mümessili olan Peygamberi Zişan aleyhissalatü vesselamın nuru ve şefaati, ve beşere getirdiği hediyeyi hidayeti o dermansız, hadsiz zannettiğim yaraya güzel bir merhem ve tiryak oldu. Karanlıklı yesimi nurlu bir ricaya çevirdi. Evet, ey benim gibi ihtiyarlığını muhterem ihtiyar ve ihtiyareler! Biz gidiyoruz, aldanmakta fayda yok.'' Gözümüzü kapamakla bizi burada durdurmazlar, sevkiyat var. Fakat gafletten ve kısmen de ehli dalaletten gelen zulümat evhamlarıyla bize firaklı ve karanlıklı görünen berzah memleketi, ahbapların mecmuadır. Başta şefiğimiz olan Habibullah vesselam ile bütün dostlarımıza kavuşmak alemidir. Evet. 1350 senede her sene 350 milyon insanların sultanı ve onların ruhlarının mürebbi'si ve akıllarının muallimi ve kalplerinin mahbubu ve her günde es-sebebu fail sırrınca bütün o ümmetinin işlediği hasenatın bir misli sayfe hasenatına ilave edilen ve şu kainattaki makasıdı âliye i ilahiyenin medarı ve mevcudatın kıymetlerinin teâlisinin sebebi olan o zatı Ahmediye Aleyhissalatu vesselam dünyaya geldiği dakikada ümmeti ümmeti rivayatı sahiha ile ve keşfi sadıkla dediği gibi mahşerde herkes nefsi nefsi dediği zaman yine ümmeti ümmeti diyerek en kutsi ve en yüksek bir fedakarlıkla yine ile ümmetinin imdadına koşan bir zatın gittiği aleme gidiyoruz. Ve o güneşin etrafında hadsiz asfiya ve evliya yıldızlarıyla ışıklanan öyle bir aleme gidiyoruz. İşte o zatın şefaati altına girip ve nurundan istifade etmenin ve zulümatı berzahiyeden kurtulmanın çaresi sünneti seniyeye ittibadır.